Evet sevgili dinleyenler, Orta Doğu ve Balkanların, yetmez Avrupa'nın ve hatta Amerika'nın en sevecen, en sempatik, en karizmatik, en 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 erkeğinin hazırlayıp sunduğu Kafama Göre'ye hoş geldiniz. Bugün neyden bahsediyoruz? Gülmekten. Mevzu bahis neden gülmek? Çünkü biz hayalleri çalınmış, cebren ve hile ile cepleri boşaltılmış bir milletiz. Her şeye geç kaldık ve işin kötü tarafı ne üç dil biliyoruz ne de üç dilde küfredebiliyoruz. Gerçi ben birkaç küfür biliyorum ama hayatımı kurtarmaya yetecek kadar değil. Neyse, halledeceğiz. Onun öncesinde ver oğlum sloganı Kafama göre. Dıps. Bizim gülmeye ihtiyacımız var. Her zaman da vardı. Her geçen gün bu ihtiyacımız kümülatif olarak artıyor. Kümülatifin ne olduğunu öğrenmiş ve cümle içinde kullanabilen bir kardeşiniz olarak üniversite mezunu olduğumu anlamış olmalısınız. Buradan yola çıkarak işsiz olduğumu bulmanız da pek uzun sürmemiş olsa gerek. Ağlanacak halimize gülelim mi? Gülelim. Çünkü bazı savaşları tankla, tüfekle, teknolojik silahlarla kazanamayız. Bazı savaşlar gülerek, bekleyerek, sabrederek kazanılır. Şimdi düşün bakalım oğlum Tugay. Atatürk olsa bu durumda ne yapardı? Düşünüyorum, düşünüyorum, kafamı kaşıyorum, düşünüyorum ve cevabı bulamıyorum. Çünkü ben Atatürk değilim. Ama şu günlerde Atatürk'ün üzerimize güneş gibi doğmasına ne kadar çok ihtiyacımız var değil mi? Üç kurşunluk opera lan bu yaşadığımız neticede yani. Hırsızlığı sistematikleştirip milyonluk olanlar mı dersin? İşçinin kemiğinden iliğini çekip şatafata dalanlar mı dersin? Onların artık anasını mı dersin? Ne dersin bilemiyorum sevgili dinleyici, orası sende. Cebinde parası olan kendini adam sanıyor. İşin kötüsü bizim millette nezaketi, kibarlığı sevmez. Paranla ezeceksin pezevengi ki seni adam yerine koyup lafını dinlesin.
Ama böyle olmaz arkadaşlar. Ben benim milletim her şeyin en iyisine layık ulan diye nutuk çekerken siz madem ekonomi kötü çıkra telefonunu diyorsunuz. Şimdi bak, benim iPhone'um olabilir. Lakin senin cebinde iPhone yoksa ben senin cebinde iPhone olabilecekken niye olmuyor? Bu parayı kim eziyor dediğimde karşıma dikiliyorsan bir zahmet yar... <clears throat> Değil mi ama? Fakirin fakire yaptığı eziyet gibisi yok. Her yeri gez bulamazsın diyeceğim ama mazot olmuş yirmi üç lira. Nah gezersin. Ama üzülme. Duble yollarımız, saraylarımız filan var mis gibi. Onları seyret. Git bir millet bahçesine çay iç. Hararetini alır. Üzülme yani. Baktın kendini üzülmekten alıkoyamıyorsun. Gel bana.
Ben onu iyi ederim.
Boş konuşmayı bir yana bırakırsak bu programı yapamam. Ondan mütevellit aynı şekil devam. Bu programı sonuna kadar dinleyin bu arada. Size yedi sülalenizi kurtaracak sağlam tüyolar vereceğim. Bunu da benden başka kimse yapmaz bilesiniz. Kime sorsanız vay efendim çok çalışacaksın. Vay efendim disiplinli olacaksın. Vay efendim tasarruf yapacaksın. Yok efendim disiplinin olmadığı yerde kan ve gözyaşı vardır. Bir iş yetmiyorsa iki iş yapacaksın. Bu söylenenler doğru olabilir. Mesela benim bir arkadaşım var, çok severim kendisini, çok çalışkan çocuktur. Bir araba alayım dedi. Üç senedir borç ödüyor. İki seneye falan biter diyorlar. Başka bir arkadaşım vardı, hiç sevmem pezevengi. O yüzden ne yapıyor ne ediyor hiçbir fikrim yok. Ama sevdiğim bir arkadaşım daha ev aldı kredi çekip. İnşallah on yıla borcu bitirecek. Önemli şeyler bunlar. Mesela bir arkadaşım daha var. Kanada'ya kaçtı dümbük. Bakkaldan aldığı bozuk paraları toplayıp her sene buradan bir ev alıyor. Yani herkes kendi hayatına bakarsa daha iyi olur arkadaşlar. Herkesin hayatına kimse karışamaz ve herkesin hangi ödül törenine hangi elbiseyle gideceğine de kimse karışamaz. Yani birisi çıkıp ben bunu tutuyorum çünkü elimde diyorsa doğru söylüyordur. Güvenin o insana. Elinde olmasaydı tutamazdı çünkü. Çok bilimsel bir yaklaşım bu. Takdir etmek lazım. Kafama göre. Dıps.
Hazırsanız ilk tüyoyu veriyorum ulan. Kağıt kalemleri hazırlayın, not alın. Vazgeçtim lan. Kağıdı kalemi boş verin. Unuttukça gelip gelip dinleyin. Her gün dinleyin. Sabaha kadar dinleyin. Bekarsanız öncelikle evleniyorsunuz. İlk şartımız evli olmak. Bu aşamayı başarıyla geçtiyseniz tebrikler. Ama asıl macera buradan sonra başlıyor. Hemen bir çocuk yapıyorsunuz. Boş durmak olmaz. Oğlunuz oluyor tabii ki. Oğlunuzu futbolcu olmaya kanalize etmek için yürümeye başladığı gibi en yakın futbol kulübüne yallah. Çocuk antrenmandan antrenmana koşarken pişip olgunlaşıyor. Önce mahalle takımının kadrosunda oynuyor. Mahallenin bütün kızları ona hasta ama çocuğu serbest bırakmıyorsunuz. Profesyonel olması gecikirse olmaz. Mahalleden sonra ilçenin en iyi takımı. Hemen kendini gösterip şehrin takımı derken askerlik zamanı geliyor. Vatan görevi beklemez. Yazılıyor orduya, ara ara da mektup atıyor. Gururlanıyorsunuz. Ordunun gol makinası be. Döndükten sonra bir sene içinde Galatasaray'ın dikkatini çekip şak Galatasaray'a. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı. Tüm dikkatler onda tabii. Şampiyonlar Ligi finalinde de kupayı getiren golleri atınca milli takıma çağrılıyor. Milli takım demek, milli goller demek. Aslanım benim. Dünya kupasını da alıyoruz tabii boş durmayıp. Nasıl lan diyorsunuz ama hepiniz bu taktiği uygulayınca ülkede yetenek patlaması oluyor. Arjantin'miş, Brezilya'ymış. Pah! Çocuk biraz da Avrupa'yı gezeyim diyerek milli takım dönüşü şak Barcelona. Real Madrid boş durur mu? Çok deli bir teklifle geliyor. Barça ne veriyorsa iki katı. Sonuçta sülaleyi kurtarma görevinin başarıya ulaşması için Madrid'le anlaşıyoruz. Ondan sonra gelsin paralar. Allah Allah, tribünlere bak. Herkes ayakta. Güzel kızlar bizim oğlanı etkilemek için Türkçe öğrenmiş. Barçalı kızlar bile bizimkine tezahürat yapıyor. Yürü be oğlum. Sağdan at soldan kaç. Hadi be oğlum. Gör kaleyi be. Bastır oğlum Şahbatur. Yok lan yok, frekans karıştı. Ne diyordum? Heh. Sağdan at soldan kaç. Gör kaleyi. Gör kaleyi. Şut!
I don't believe it!
İşte bu. İşte bu be. Şimdi diyeceksin ki ya kız olursa ne yapacağız? Merak etme. Onu da düşündüm. Askerlik mevzusunu çıkar aradan, gerisi aynen devam. Kadın futbol liginde de iyi para var. Kafama göre.
İlk tüyoyu aldınız arkadaşlar. Kendinizi rahatlamış hissediyor musunuz? Gelecek kaygısından arındınız mı? Güzel. Ayaklarınızı uzatın, bir çay koyun. Önce çay koyun, sonra ayaklarınızı uzatın. Tekrar ayağa kalkmak zorunda kalmayın şimdi. Çay içerken rahatlayın. Keyfinize bakın. Bütün dertlerin vücudunuzdan akıp gittiğini hissedin. Tüm kötülükleri kovun. Nasıl kovayım? Bu fikir aklıma yatmadı. Ya çocuk sakatlanırsa diye evhamlandıysanız takmayın kafaya. Çocuk meşhur oldu bir kere. Şak hemen influencer yapıyoruz çocuğu. Bol karılı programlar çekip çekip atıyor. Sonra bas bas paraları Leyla'ya. Her şeyi düşündüm oğlum. Sırf siz hayatınızı yaşayabilin, yedi sülaleniz kurtulsun diye. Hakkârili bilim adamlarıyla oturduk, gece gündüz çalıştık bu formül için. Peki sadece bu kadar mı? Tabii ki bu kadarla sınırlı kalamazdık. Milletimize faydalı olmak aşkıyla yanıp tutuşan Hakkârili bilim adamları kesin sonuç için birden çok çözüm düşünelim dediler. Ben de Hakkârili bilim adamlarının görüşlerine saygı duyan bir insan olarak onayladım bu düşünceyi. Sonuçta okumuş adamlar. Bu okumuş adamların yanında okumuş kadınlar da var kızlar, sinirlenmeyin. Cinsiyetçi bir adam değilim. Günün son köşeyi dönme tüyosu olarak paylaşacağım o fikri de sizinle. Her şey milli menfaatimiz için. Herkesin yedi sülalesi kurtulunca ne oldu? Kişi başına düşen milli gelir arttı. Kişi başına düşen milli gelir artınca ne oldu? Devletin hazinesi açık vermedi. Bu da yol, su ve elektrik konusunda sıkıntısız günler yaşamak demek. Düşüncesi bile şahane. Günün son tüyosunu veriyorum. Kemerlerinizi bağlayın. Dil altı hapınız filan varsa alın. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa doktor gözetiminde dinleyin bu kısmı. Ülkenin gidişatını değiştirecek bir fikir daha geliyor. Hemen oturup K P S S çalışmaya başlıyoruz. Böyle deli gibi soru falan çözüp deli gibi hazırlanıp tek de atanıyorsunuz. Atandıktan sonra sizin gibi memur birini bulup şak evleniyorsunuz. Ne oldu şimdi? Bir evde iki tane maaş. O maaşları birleştirip işlek bir caddede kafe açıyorsunuz hemen. Bunu yaptığınızda ne oluyor? İstihdam yaratmış oluyorsunuz. Cadde işlek, kafe kalabalık, karşılama elemanı, mutfak personeli, garsonlar, şef garson, işletmeci derken bir dünya maaş. Dolayısıyla bir dünya vergi. Sadece sizin için değil, devlet için de ve millet için de faydalı bir durum. Şimdi bu dediğimi seksen milyon dinlese, e seksen bir tane il var. Her ilde bir tane işlek cadde olsa, her cadde yüz tane işletme kapasitesine sahip olsa, çarp seksen bir ile yüzü, Çarpamadın mı? Niye bakıyorsun yüzüme? Ben söyleyeyim oğlum, sekiz bin yüz tane işletme yapar. Her işletme yirmi kişi çalıştırsa, çarp onu da sekiz bin yüz ile. Bunu kafadan çarpabilsem işsiz kalmazdım zaten diyorsun. Sen de haklısın. Hesap makinesi kullanalım oğlum. sekiz bin yüz çarpı yirmi ne yapıyor? yüz altmış iki bin. Bak, çıkan rakama bak. Kaç kişilik istihdam yaratıldı bir anda görüyorsunuz. Kalkınma planının ilk aşamasını tamamladık sayılır. Maaşlar, sigorta primleri, dükkan kiraları, faturalar, Fenerbahçeli Cemil, Taçsız Kral Pele. Bunların hepsi çokomelli. Para çokomel eğrisinde önemli yer tutuyorlar. Bu tüyodan birini dilediğiniz şekilde kullanıp siz de yedi sülalenizi kurtarabilirsiniz. Eğer bu videoyu on kişiye göndermezseniz canınız sağ olsun.
Kafama göre.
Evet sevgili dinleyenler, buraya kadar geldiyseniz hepinize teşekkürler. Umarım dinlerken keyif almışsınızdır. Umudunuzu kaybetmeyin. Umut en son ölür. Hepinize sağlık ve huzur diliyorum. Kimselere vermeyin. Tekrar görüşelim.
K K K kafam K K K K kafama K K K K kafam K K K K.
Kafama göre.